Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonu iki kez çoklu kemerler ağır siklet eski dünya şampiyonu Britanyalı süperstar Anthony A J Joshua Robert Helenius'la karşılaştı ve Helenius'u yedinci roundda tek yumrukla durdurmayı başardı. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Karşılaşma sonrasında taraflar ne tür açıklamalar yaptı? E, haberlerimizin detayları içerisinde Eddie Hearn e, muhtemel Ocak'ta Wilder ve Joshua karşılaşmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Bunlar da haberlerimizin detayları içerisinde. Tabii ki Teddy Atlas'tan çok sert kontra geldi. Hem Joshua'ya hem de İngiliz hayranlara. Bunlar da haberlerimizin detayları içerisinde değerli arkadaşlar. Ee, tabii bu arada Robert Helenius açıklama yaptı. Joshua'yı utandırdım dedi. Bunlar da detaylarımız içerisinde. Tabii bu aralar sıklıkla paylaşımlar yapamıyorum. Öncelikle çok özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü işlerim çok yoğun. Keşke çok daha fazla vaktim olsa, çok daha fazla içerikler yapabilsem. Ama inanın e, gün içerisinde yemek yemeye dahi e, vaktim olmuyor. Fırsatım olmuyor. E, bilmiyorum sizin, sizin için inandırıcı olur mu? Ama elimden geldiğince de bir şeyler yapmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Evet, ben öncelikle karşılaşmada neler yaşandı onları aktaracağım size kısaca. Daha sonra da hem Teddy Atlas, Andy Lee'den enteresan bir açıklama geldi. Joshua dedi, Wilder öncesi iki maç daha yapmalıdır dedi. Andy Lee İngiliz. Yani İngilizlerin tabiriyle Yankee, Teddy Atlas değil. Ee, o nedenle bunlar çok önemli açıklamalardı değerli arkadaşlar. Evet, Joshua yedinci roundda Helenius'u durdurdu. İki kez eski çoklu kemerler ağır siklet eski dünya şampiyonu Anthony Joshua yedinci roundda Robert Helenius'u durdurması onda uzun süredir olmayan saygısızlığı ortaya çıkardı. Joshua bir sonraki maçında Deontay Wilder'ın kafasını ezeceğini söyledi. Dışarıdaki basın bunu böyle yazdı. Çünkü e, çok enteresan hareketleri vardı biliyorsunuz ki bunlar Joshua'ya, Joshua'nın sürekli yaptığı şeyler aslında yapmadığı şeylerdi. E, dolayısıyla bunu bir şımarıklık e, olarak, e, saygısızlık olarak değerlendirdi dışarıdaki basın. Anthony A J Joshua en son Jarrell Miller'la dövüşmeyi planlarken yedekte, yedekte rakip olan Andy Ruiz'le karşılaşarak önce dört kez düştü, knockdown oldu ve devamında yedinci roundda teknik knockout olmuştu. E, ve W B A, W B O ve I B F ağır siklet ünvanlarını kaybetmişti. Joshua on iki Ağustos'ta da aynı senaryoyla karşı karşıya geldi ancak bu kez rakibini durdurmayı başardı. Robert The Nordic Nightmare Helenius geçen yıl Ekim'de Deontay Wilder tarafından daha birinci roundda acımasızca uyutulmuştu. otuz dokuz yaşındaki Helenius emekli olduğunu açıkladı. Kendi ülkesinde bir maç yaptıktan sonra Joshua ile karşılaşması gündeme geldi. Joshua'nın bir çeşit moral kazanması açısından böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı. Ancak bu durum sanki çok büyük işler başarmış gibi çok abartılacak bir konu değil dedi dışarıdaki basın. Joshua tek yumrukla yedinci roundda Helenius'u durdurana kadar her iki devasa ağır siklet karşılıklı sert yumruk alışverişinde bulun, bulundu. Ee, buna göre genel anlamda güzel bir karşılaşmaydı diyebiliriz dedi dışarıdaki basın. Joshua bir önceki maçında Jermaine Franklin karşısında olduğu gibi son derece tedirgin ve ürkek göründü. Joshua daha önce Vladimir Klitschko ve sonrasında Andy Ruiz Junior karşısında yaşadığı sorunlarla yeniden karşılaşmamak için sert yumruklar atmakta çok tedirginlik yaşadı. Özellikle de ilk dört round Teddy Atlas'ın da tabiriyle. Joshua'nın içinde bulunduğu tedirginlik ve ürkeklik sonucunda Wilder'ın daha birinci roundda durdurduğu Helenius'u yedinci rounda kadar uzattı dedi haberde. Karşılaşma sonrasında ilk dikkat çeken şey Joshua'nın yüzünün şişkinliği, burnunun kanaması ve her iki göz altında morlukların oluşması oldu. Bu nedenle Joshua'nın geçen hafta sonu Helenius karşısındaki mücadelesi sanıldığı kadar kolay olmadı. Şuraya bir saplama yapacağım. Çünkü unutuyorum. Arkadaşlar, Joshua'yı siz daha önce hiç gözlüklü basın toplantısında gördünüz mü? Yani ben görmedim. Karşılaşma sonrasındaki yüzündeki o deformasyon, çünkü çok fazla yumruk aldı. Burnu kanadı, yüzü gözü şişmişti, iki gözünün altında morluklar vardı. Gözlük takmak durumunda kaldı. Dolayısıyla bu karşılaşmaya Helenius beş gün içinde hazırlandı arkadaşlar. Başka bir rakiple ringe çıkması planlanıyordu. Ve adam da açıklamasında, şimdi yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Adam açıklamasında şunu söyledi. Yani ben dedi Joshua seviyesinde bir adamla dedi on iki round maç yapmak için dedi idmanlar yapmıyordum ki dedi. Ya ben dört beş roundluk maçlar yapmak için daha düşük seviyede e, kişilerle e, kişilere göre dedi idmanlar yapıyordum. Dolayısıyla beş gün öncesinden haber verilmiş. Ben daha önce de söylediğim gibi aslında her iki boksör için de bunlar hoş şeyler değil, iyi şeyler değil. Özellikle de Joshua seviyesindeki biri için Andy Ruiz Junior meselesini e, biliyorsunuz. O da iki hafta öncesinden e, Joshua ile karşılaşmıştı. E, o nedenle e, Joshua için hiç kolay bir maç değildi. İngilizler çok seviniyorlar. Joshua kendinden çok emin. Tamam dedi, yani işte ben artık bu yumrukla Wilder'ı da e, düşürebilirim. Onun da başını ezeceğim. İşte e, Eddie Hearn dedi ki işte bu yumruk Deontay Wilder'ı da düşürebilir. Evet, düşürebilir. Ağır siklet ilk yüzdeki adam fark etmiyor. Herhangi birisi eğer yumruğunu isabet ettirebilirse bu düşürür zaten. Bu böyle çok abartılacak bir şey değil.
Helenius'un çene havadaydı. Şimdi Tyson Fury'ye dikkat edin. Özellikle de bu sporu yapan arkadaşlar, Tyson Fury'nin kafasının aldığı şekle dikkat edin. Çenesini dayıyor. Göğsüne dayıyor. Kafa eğik. Dolayısıyla Deontay Wilder'ın e, isabet ettirdiği yumruklar Tyson Fury'nin kafanın hep üst bölgelerine gelen yumruklardı. Joshua gibi böyle çenenin ucundan sıyırsa bile e, kesinlikle hiçbiri kalkamaz arkadaşlar. Yani bunun dayanıklı çeneydi, yok granit çeneydi. O çenenin ucuna geldikten sonra kalkabilir, devam edebilir ama kendine gelemez arkadaşlar. O yumruğu yiyip de düşenler e, benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklardır. Dolayısıyla Joshua böyle bir rakiple hiç de kolay bir maç yapmadı. Karşılaşma sonrasındaki açıklamaları da var. Dedi ki yani soruldu bu Joshua'ya çünkü yani Wilder bunu işte birinci roundda sen neden daha erken roundlarda durduramadın? Yapabilseydim yapardım dedi. Aynen bu ifadeyi kullandı. Yani yapabilseydim yapardım dedi. Ama sonuçta dedi ben onu dedi durdurdum. Ha onu da dedi çok seviyorum. Aslında dedi ağır siklet boksörlerin hiçbirisini sevmiyorum ama Helenius'u seviyorum dedi. Neden? Çünkü ona bir knockout'la bir galibiyet, bir zafer kazandırdı. Dolayısıyla kendini iyi hissediyor. Şimdi birazdan Teddy Atlas'ın açıklamalarında devam edeceğiz. Joshua on iki Ağustos'ta Dillian Whyte'le karşılaşacaktı. Ancak Whyte'ın WADA testlerinde birden fazla yasaklı maddeye rastlanıldı ve bu karşılaşmadan çekilmişti. Helenius'a bu maça beş gün öncesinden haber verildi. Joshua muhtemel Ocak'ta Wilder öncesi büyük bir riske girerek bu maçı yaptı. Ancak Helenius, Helenius'un kaybedecek hiçbir şeyi olmayan ama sonunda çok iyi şeyler kazanacak şekilde e, bu maçı kabul etti. Arkadaşlar şuraya da hemen bir şey e, yine bir saptama yapacağım. E, fiyatlarla ilgili e, çok mesaj var. bir buçuk milyondu Helenius'un e, P P V öncesindeki e, alacağı miktar bir buçuk milyondu. Helenius'unki bu şekilde e, açıklandı. Ama bunların tabii net bir şekilde bu hafta içerisinde belli olacaktır. Onları da e, sizlere aktaracağım. Dolayısıyla Helenius bir şeyi kaybetmedi. Dolar milyoner oluyor diyorum ya işte. Dolar milyoner oldu. Helenius kısa direklerini kullanıp hemen arkasından vücuda sert sağ yumruklar atarak maçı e, ileri doğru ataklar yaparak başladı. Helenius hep ileri doğru, Joshua back foot olmuştu. İkinci roundun birinci dakikasında Joshua çok sert sol kroşesini isabet ettirmeyi başardı. Aradan geçen otuz saniye sonrasında Joshua güçlü sağ yumruğunu da isabet ettirmeyi başardı. Üçüncü roundda roller değişti. Joshua ileri doğru ataklar yapmaya başlarken Helenius back foot yani geri geri dövüşmeye başladı. Joshua kısa direkleriyle meşgul olurken roundu sert sağı ile tamamladı. Üçüncü roundu da kendi hanesine yazdırdı.
Beşinci roundun başlarında Joshua tempoyu arttırdı. Çok daha sıklıkla kısa direkler ve devamında sağ yumruğunu kullandı. Joshua sakin davranarak içeride çok daha fazla zaman harcamaya başladı. Biraz daha kendine güveni geldi ee, ve acele etmeden dikkatlice ilerlemeye başladı. Karşılaşmanın yedinci roundunda Helenius çok <clears throat> fazla sert kısa direklerle vurulduğu için artık iyice yorgun görünüyordu. Joshua çiftli kısa direkler ve devamında sağ e, sert sağını e, kullanmaya başladı ve Helenius uzaktan gelen sert sağ yumrukla knockout oldu. Dolayısıyla Helenius bunu görmedi. Çenesi de zaten havadaydı. Dolayısıyla da çenenin de uç kısmı, en tehlikeli kısmı hangisine denk gelirse gelsin düşürür. Yani bu çok böyle aman aman abartılacak bir olay değil. Joshua yedinci roundda Helenius'u durdurduktan sonra hemen ringin dışına çıktı ve O iki arenadaki hayranları selamladı. Aile üyeleri ve yakın arkadaşlarıyla zaferini kutladı. E, ringe geri dönen Joshua, Conor McGregor'la kucaklaştı. Ha, bu arada şunu söyledi, ya dedi işte belim ağrıyor diye bir ifade kullandı ki bu da Teddy Atlas'ı çok incitmiş. İşte dedi ağır sikleti hep sırtımda taşıdığımdan belim ağrıyor diye böyle bir espri yaptı. Buna Teddy Atlas gülmedi. Yani nereden dedi ağır sikleti dedi kendi sırtında taşıyorsun diye. Şimdi birazdan detaylarda aktaracağım. Ee, bunu söyledi. Eddie Hearn açıklamada bulundu. Wilder da tıpkı Helenius gibi uyuyacak dedi. Hearn'e Joshua'nın Helenius karşısında neden çok fazla dikkatli olduğu soruldu. Bu şimdiki Anthony Joshua dedi. Yani işte beklediğimiz Anthony Joshua. Bundan sonra e, bacakları çapraz, çenesi açıkta bir adam göremeyeceksiniz. Onun karşısındaki birinin artık onu yenebilmesi için bir şansı olmaz dedi. Onu yenemez dedi Eddie Hearn. Yani Joshua'nın şimdiki halini çok beğeniyor Eddie Hearn. Joshua on yıl önce her zaman yaptığı gibi tam gaz hücuma çıkmayı asla göze alamaz dedi. Haberde dedi bunu. Çünkü çenesi zayıf, dayanıklılık çok zayıf, halen içinde bulunduğu e, özgüven eksikliği var dedi haberde. Yine Hearn de Joshua bugüne kadar e, bu spora verdiği her şeyi e, düşünerek e, bırakalım da dedi kendi işini yapsın. Yani bugüne kadar bu spora çok şeyler verdi. Biz A J'in Deontay Wilder'da bu şekilde yeneceğini düşünüyoruz ama biz Wilder'ın yumruk atabildiğini de biliyoruz. Eğer Joshua bu güçlü sağ yumruğunu Wilder'a isabet ettirebilirse o da kesinlikle tıpkı Helenius gibi uyuyacaktır. Ama bu geceki işimiz işte bu sağ yumruğu bulabilmekti dedi Eddie Hearn. Açıkçası sırada bekleyen çok fazla adam vardı. Bu maçın beş gün önceden Helenius'a teklif edilmesi elbette kolay bir şey değil ama e, Yılın knockout'u diyebiliriz ve yolumuza devam ediyoruz dedi Eddie Hearn. Hearn, Joshua ve Wilder maçı hakkında da konuştu. Prens Halit ve ekibi e, bu maçı izlemeye gitmişler İngiltere'de Helenius'la e, Joshua maçını ve e, Deontay Wilder maçını yapmak istiyorlar dedi. E, biz de neler yapacağımızı biliyoruz. Deontay Wilder tarafının Suudilerle anlaştıklarına inanıyorum dedi. Biz de anlaşmaya çok yaklaştık dedi. Bu arada hemen bir saptama daha yapacağım. Ee, Shelly Finkel, Deontay Wilder'ın e, menajeri de şunu söyledi. Çok dedi e, olumluyum. Yani bu karşılaşma e, olacak diye açıklamaları var. Tüm bu detayları önümüzdeki hafta içerisinde yazılı olarak belgeselleştireceğiz dedi. Ee, ama A J bu gece yapması gerekeni yaptı. Sırada bekleyenler çoktu. Büyük bir risk vardı ve şimdi A J kesinlikle Deontay Wilder'la karşılaşmak istiyor. Ee, Helenius'a saygısızlık yapmak istemiyorum ama A J işte bu yüzden Dillian Whyte'ı seçmişti. Çünkü A J Franklin ve Helenius gibi rakipler karşısında kendisini kanıtlayamıyor. Ee, ama bu iki adam karşısında A J sağlam iki galibiyet aldı. Hani biz biraz daha zor bir rakip e, olmasını isterdik diye bu şekilde bir açıklamada bulundu. Ee, A J bir zar atmak istiyor ve bunu da e, bokstaki en büyük maçlardan biri olması beklenen maçta, yani Wilder maçında yapmak istiyor dedi Eddie Hearn. otuz üç yaşında olan Anthony Joshua arka arkaya Alexander Usyk'le yaşadığı yenilgilerden sonra Franklin karşısında tek taraflı galibiyeti ve Helenius'u knockout ederek geri dönüş e, yaptı. Joshua'yı son iki rakibinin, Joshua'nın son iki rakibinin aslında Joshua ile ringe çıkma şansları hemen hemen hiç yok gibiydi. E, haberde bunu da söyledi. Biliyorsunuz bunlar sonradan gerçekleşen e, rakiplerdi. Eddie Hearn, Joshua ve Wilder maçı hakkında tek engel hakkında da şunu söyledi. Bu maçın gerçekleşmemesindeki tek engel Suudiler olacaktır. Biz zaten bu işin içindeyiz. Wilder tarafı da zaten işin içinde. Taraflar bu maçı yapmayı çok istiyor. Suudiler de bu maçı istiyorlar. Önümüzdeki hafta her şey daha net olacak dedi Eddie Hearn açıklamasında değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ekran görüntümde de gördüğünüz gibi efsane antrenörlerden Teddy Atlas'tan dedik videomuzun başında. Hem Anthony Joshua'ya hem de İngiliz hayranlara çok sert kontra geldi demiştim. Teddy Atlas burada yapmış olduğu açıklamada Joshua ve Robert Helenius karşılaşması öncesinde yorumcular ve spor yazarları Joshua ile ilgili çok enteresan başlıklar attılar. İşte beş gün öncesinden böylesine büyük bir riski alması gerçekten takdire şayan. Bu şekilde bir cesaret örneği göstermesi gerçekten takdire şayandır diye e, açıklamalar yapıldı. Wow, wow dedi. Yani vay canına, ne büyük bir şey, aman Allah'ım gibi e, bir e, tezahürat anlamında. Dedi ki yani Anthony Joshua dedi kiminle dedi ringe çıktı dedi ya. Joe Louis'le mi yoksa Jerry Lewis'le mi ringe çıktı? Sonra Ken araya girdi. İşte Andy Ruiz mi? Ya dedi Andy Ruiz'i geç, o dedi en son e, Ruiz neslinin dedi o e, en sonu. E, çünkü dedi neredeyse üç yüz poundla dedi ringe çıktı. E, iki yüz seksen sekiz poundla ilk karşılaşmada ringe çıkmıştı. Joshua'yı dört kez düşürmüştü. Joshua'yı e, teknik knockout yapmıştı. Ondan dedi bahsetmiyorum. Kiminle çıktı dedi ringe. Ringe dedi Robert Helenius'la çıktı. Yani son karşılaşmasında Deontay Wilder'a birinci roundda knockout olmuş. Ve Deontay Wilder da ondan önce iki karşılaşmada Tyson Fury karşısında dedi iki kez çok ezici bir mağlubiyet yaşamış Deontay Wilder tarafından birinci roundda knockout edilmiş Robert Helenius'la çıktı. Robert Helenius dediğiniz boksör dedi. Yani böyle çiftli kısa direklerle e, sürekli ileri doğru adım yapıp sağ yumruğunuzla knockout edebileceğiniz bir çeşit boksördür dedi. Yani bu böyle çok abartılacak bir şey değildir dedi. İngilizler yani hem dedi İngiliz kız kardeşlerim ve dedi erkek kardeşlerim dedi yani benimle ilgili çok sert yorumlar yapıyorlar. Hatta dedi bir barda dedi işte benim resmimi dart tahtasına almışlar. Orada dedi bana dedi dart atıyorlar. E, olabilir ama dedi gözüme atmayın dedi. E, bakın dedi ben size bir şey söyleyeyim. Joshua'yı gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz dedi ya. Joshua bugüne kadar kiminle karşılaşmış? Böyle dedi. Arkadaşlar yani kim var? Charles Prince Charles Martin var dedi. Biliyoruz. E daha sonra dedi zaten kırk yaşında kırk plus yani kırk yaşının üstünde e, Vladimir Klitschko ile karşı karşıya geldi ve o karşılaşmada dedi düştü. Yani başka dedi Joshua'nın karşılaştığı önemli adamlar kim? Şimdi bu şekilde bir açıklamada bulundu. Şimdi bunu kabul edersiniz, etmezsiniz. Ve bu arada tabii ki e, İngilizlerin o kendi aksanları var. O kendi aksanlarıyla orada beni çok güldürdü Teddy Atlas. Böyle mi konuşmam lazım? Yani şimdi daha mı memnun oldunuz? Sizin adamınız dedi kendi e, aksanlarıyla e, your man is rubbish, rubbish gibi açıklamalarda bulundu. Yani onların aksanlarını, İngilizlerin aksanlarını e, burada biraz tiye aldı. E, ve yapmış olduğu açıklamada şunu da söyledi. Yani e, Robert Helenius iki kısa direkle ve e, tek sağ yumrukla knockout olacak birisi zaten dedi. Yani ve bunu yedinci rounda kadar uzattı dedi. Arkadaşlar bakın ben bir şey söylemiştim karşılaşma öncesinde. Ben özellikle de bu sporu yapan arkadaşlar için böyle vakit harcıyorum.
Arkadaşlar, insanların söylediklerine iyi dikkat etmek lazım. Ben ne demiştim? Karşılaşma öncesinde dedim ki yani bu adamı birinci roundda knockout etse hiç işine yaramaz. Çünkü onun biraz ring tecrübesi olması lazım. Deontay Wilder maçı öncesi. E dedim sayıya gitse yine tepki alacak. Neden? Çünkü Helenius'un hikayesi kötü. Arkadaşlar, bunlar çok önemli şeylerdir. Şimdi Teddy Atlas onu söylüyor. Çenesi zaten adamın dedi, çenesi açıkta ve havada. E zaten dedi bu adamı yani knockout etmek için dedi zaten buldular ve beş gün içerisinde dedi bu adam hazırlandı gibi açıklamalarda bulundu. Şimdi bunlar ters tepebilir. E şimdi Robert Helenius'un da açıklamaları var. Ne dedi? Ya ben zaten dedi dört beş roundluk maçlar için idmanları yaptım. Yani bu ona tombaladan çıktı denir ya, hani bizim halk arasında böyle bir tabir vardır. E, dolayısıyla Teddy Atlas'tan gerçekten çok sert eleştiriler geldi Anthony Joshua'ya. E, yani gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz. Çünkü dedi İngiliz hayranlar son dönemlerde kendi dövüşçüleriyle ilgili çok böyle abuk sabuk yorumlar yapıyorlar E, gibi açıklamalarda bulundu. Ve bunu adam aynı zamanda Wilder için de konuştu arkadaşlar. Yani bakın dedi, bugün Tyson Fury boksun yani en güçlü yumruklarından kabul ettiğimiz Deontay Wilder'la dedi üç kez karşılaştı. Şimdi dedi Deontay Wilder Anthony Joshua karşılaşması bekleniliyor. Deontay Wilder ve Anthony Joshua karşılaşması nasıl olur? Ee, yani bir kere dedi zaten Joshua'nın içinde bulunduğu durum belli. İlk üç dört roundlarda Joshua çok tedirgin, çok böyle ürkerek hareket ediyor. Ee, Deontay Wilder da tabii ki dedi Deontay Wilder'da nelerin kaldığını bilmiyoruz. Çünkü dedi yani iki maçında Tyson Fury karşısında ezici bir şekilde knockout oldu. Ee, onda neler kaldığını bilmiyoruz ama dedi Malik Scott dedi onu biraz daha böyle toparladı. Biraz daha boksöre benzer, biraz daha sakin davranışları var. Ha çenesi de Anthony Joshua'dan daha garan, e, sağlam olduğunu garanti edebilirim dedi. Dolayısıyla dedi çekingen bir Anthony Joshua karşısında Deontay Wilder'ı ilk, ilk yumruğu isabet ettirecek kişi Deontay Wilder dedi. Ama tabii ki bunlar nasıl gerçekleşir bunu bilemiyoruz. Tabii dedi şimdi e, bu karşılaşmada altmış milyon dolardan bahsediyorlar arkadaşlar. Şimdi Teddy Atlas söyledi onu. E, ve zaten dedi o karşılaşmada da söyledi ya dedi işte aa belim ağrıyor ya işte bu ağır sikleti hep sırtımda taşıdığımdan oluyor bunlar gibi. Yani dedi insanlar dedi Joshua'nın bu şekilde konuşmasına nasıl müsaade edebilirler? Ne yapmış ki ağır siklette diye bu şekilde e, çok sert gönderilerde bulundu. Ha Deontay Wilder ne yapacak? Deontay Wilder muhtemelen dedi Hani çünkü onda da dedi Tyson Fury'den gelme e, bir tedirginlikler olabilecektir. Tamam, Helenius'u dedi birinci roundda knockout etti ama dedi yani bunun bir açıklaması yok. Yani bir detay çıkartamıyoruz. Bakalım neler kaldı. E, çünkü uzun süredir de maç yapmıyor biliyorsunuz. Ama dedi orada ilk yumruğu isabet ettirecek olan Deontay Wilder olacaktır. Ha tabii şu anda da dedi Joshua gerçekten dedi iyi bir antrenörle e, çalışıyor. Belki dedi Deontay Wilder'ın e, tekniğine uygun onu çok iyi analiz edip çok iyi tuzaklar kurabilip e, Deontay Wilder'ı kendi tuzaklarına çekebilirler. Deontay Wilder'ın e, tekniği berbat. Hani dedi İngilizlerin tabiriyle rubbish. Ama dedi yani bu adam dedi yani bugüne kadarki en sert yumrukları atıyor dedi. Yani bunu kabul etmek e, gerekiyor dedi. E, o nedenle daha az tedirgin olan ve çenesi daha e, sağlam ve e, daha az ürkek olan e, Deontay Wilder ilk yumruğu isabet ettirecek kişidir. Ha dedi Anthony Joshua zaten dedi bu karşılaşmadan altmış milyon dolar para alacak. Dolayısıyla dedi kendine dedi yeni bir belde alabilir. Hani belim ağrıyor, sırtım ağrıyor diyor ya. Kendisine dedi o parayla yeni bir e, belde alabilir. Artık dedi o paraları dedi İngiltere'ye nasıl taşıyacaksa deve bulacak herhalde oradan dedi. Develerden dedi gemiyle e, taşıyacak İngiltere'ye gibi e, açıklamalarda bulundu. Dolayısıyla şunu söylüyor Teddy Atlas, çok fazla gözünüzde büyüttünüz. Yani bu adam bir Joe Louis değil. Bu adam bir Andy Ruiz değil. Arkadaşlar yani işte ben demin de söyledim. Anthony Joshua'yı siz hiç gördünüz mü gözlüklü basın toplantısında? Ben görmedim. Bakın Mike Tyson, James Buster Douglas maçı sonrası o da maç sonrasında gözlükle girdi. Neden? Çünkü gözler patlamıştı. Çok fazla isabet almıştı. Joshua da çok fazla isabet aldı. O nedenle e, haberimizin başında da söylediğim gibi e, bu karşılaşma Joshua için kolay bir karşılaşma değildi. Ama büyük muhtemel Joshua'ya bu bir çeşit bir özgüven kazandırmıştır. E, çünkü knockout'la aldı bunu. Bunlar önemli mi? Ya bunlar tabii ki önemli. Ama şimdi rakibe bakıyorsunuz. Evet, rakip Joe Louis değil. Muhammed Ali değil. Mike Tyson değil. Yani sıradan çok alt sıralarda. Eddie Hearn'ün kendi söylediği şey var. Yani keşke dedi Dillian Whyte olsaydı. Bana göre Dillian Whyte'dan daha iyi iş çıkardı Robert Helenius bu haliyle. Ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani o nedenle hani şunu da belirtti Teddy Atlas. Dedi ki yani bakın ben, bana dedi Yankee diyorlar İngilizler. İşte onu söyledi, bunu söyledi. Peki dedi Andy Lee'ye ne diyeceksiniz? Daha önce dünya şampiyonluğu yaşamış dedi bir adam. Yankee değil dedi. Orijinal İngiliz. Ne dedi bu adam? Joshua'nın Wilder öncesi iki maça ihtiyacı var. Çünkü tedirgin. Arkadaşlar Wilder bunu affetmez. Şimdi zaten çok sert eleştiriliyor Anthony Joshua bu karşılaşmayla ilgili. Helenius karşılaşmasıyla ilgili. Ama biz bunları söylemiştik çünkü hikayesi kötü.
Robert Helenius'un hikayesi çok kötü. Ee, çok fazla eleştiriliyor ve bu eleştirilmelere de devam edecek. E bunlar onun Deontay Wilder maçı öncesinde onun e, mental olarak onu rahatsız edecek mi? Kesinlikle edecek arkadaşlar. E, ve bir başka şey daha var. Neyi konuştu mesela? İşte Andy Lee dedi ki yani iki maç daha yapması lazım. Arkadaşlar yani e, o nedenle e, Joshua e, çok zor bir galibiyet aldı. Ben Joshua'nın yüzünün e, bu halde olduğunu pek hatırlamıyorum desem herhalde yeridir diyeceğim. Ha, şunu da ilave etti. E, yani dedi Charles Martin onu yendi. Teddy Atlas açıklıyor. İşte Vladimir Klitschko kırk plus yaşında. E, dedi e, Cruiserweight'ten gelmiş Alexander Usyk karşısında iki kez mağlubiyet yaşadı. E, dolayısıyla öyle gözünüzde büyüttüğünüz gibi bir adam değil diye açıklamada bulundu. Şimdi biz Joshua ve Wilder karşılaşmasını izleyeceğiz. E, boylar birbirine denk. E, biz bu karşılaşmayı çok eskiden görmeyi zaten çok istiyorduk. E, Tyson Fury'nin oyun planı neydi? Çok fazla bulk, fazla kilolu olması e, ve Deontay Wilder'la güreş yapması. Bununla güreş yapma Anthony Joshua'da yok. Yok yani Anthony Joshua güreşemez Tyson Fury gibi. Dolayısıyla Deontay Wilder'ı, hatta benim bir adaşım var Facebook'ta çok harika yorumlar yapıyor. Lütfen e, Facebook'tan da bizi takip edin. Ben gerçekten tebrik ediyorum adaşımı. Mükemmel yorumları var. E, o da bunu söyledi. Dedi ki yani yüz yirmi kilo olmalı, yüz yirmi kilonun üstünde olmalı, güreş yapabilmeli, yormalı e, Deontay Wilder'ı. Şimdi Tyson Fury bunları yaptı. Bunları yaparken risk aldı Tyson Fury. İsabet aldı. E, ama tabii şimdi Anthony Joshua isabet alırsa neler olur? Dolayısıyla e, ben gerçekten kötü bir Anthony Joshua gördüm arkadaşlar. Yani e, zaten başından da söylüyorduk. Hani bunu ne kadar uzun yaparsa Deontay Wilder maçı öncesi Joshua için o kadar iyi olur demiştik biz. E, ama Joshua şu anda sert bir dille eleştiriliyor ve özellikle de üç ve dört, üç ve dördüncü roundlara kadar Joshua çok tedirgindi. O güçlü yumruğunu bir türlü kullanamadı. Deontay Wilder'ın bunlar çok sevdiği şeyler arkadaşlar. Tabii e, şimdi bir taraftan da şimdi Eddie Hearn e, eleştirilerde bulunuyor Deontay Wilder'la ilgili. Şimdi Teddy Atlas diyor ki ya Deontay Wilder'ın tekniği berbat. Bu adam dövüşemiyor ama diyor bu adamda yani lanet bir yumruk gücü var diyor. Bunu yapabilir mi? Yapabilir. Ha, bunu ıskalarsa ne olur? Joshua bu araları kullanabilir mi? Bunları da bilemiyoruz arkadaşlar. Yani bekleyip göreceğiz. Ee, dolayısıyla e, Bu Wilder ve Joshua karşılaşmasını biz izleyeceğiz. Bunu Eddie Hearn de zaten teyit etti. Bu karşılaşma olacak. Joshua bu karşılaşmayı yapmayı da çok istiyor. Ama şu anda Deontay Wilder çok büyük derecede favori görünüyor bu karşılaşmada. Tabii şimdi Teddy Atlas'ın dediğiyle e, yine e, ekleme yapmak istiyorum. Yani e, Tyson Fury karşısında iki kez ezici bir şekilde mağlubiyet yaşadı. Bakalım onda neler kaldı? Malik Scott ona bir şeyler katabildi mi? E, çok fazla sakin olması lazım. Ama dedi Joshua dedi çok sakin. Yani Joshua sakin derken pardon yanlış bir ifade kullandım. Sabırlı. Joshua dedi çok sabırlı. Bakalım Wilder dedi gerçekten sabırlı olabilecek mi? Gerçek bir boksör gibi olabilecek mi? Ee, bunları da dedi bekleyip göreceğiz diye açıklamada bulundu. Tabii Andy Lee'nin açıklamalarını zaten söylemiştim. Andy Lee kesinlikle Joshua'nın e, Wilder öncesi iki maç daha yapmasını istiyor. Ama bunlar Joshua'dan silinecek şeyler değil arkadaşlar. Yani bunlar böyle kolay değişecek şeyler değil. Ee, bu, bunu biz gördük. Yani Alexander Usyk maçı, efendime söyleyeyim, e, Jermaine Franklin'le karşılaştı. Ondan sonra e, Robert Helenius'la karşılaştı. E, biz bunları gördük. E, Kubrat Pulev'le karşılaştı. Dolayısıyla Joshua o üzerindeki tedirginlikten kurtulamıyor arkadaşlar. E, yani e, baktığınız zaman Joshua'nın knockout oluş şekillerine baktığınız zaman o yumruklar Joshua'nın çenesine de gelmedi. Andy Ruiz'le olan maçını izleyin. Kafasının yanına aldığı yumruklarla. Dolayısıyla sadece çene değil Joshua'nın problemi. Joshua'nın problemi kafanın yanlarına aldığı darbelerden sıkıntı yaşıyor. Tam Deontay Wilder'a göre rakip. Ben böyle düşünüyorum. Ee, bakalım tabii gelişmeler oldukça bu gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.